Bilecik'te hazırlanan bir projeyle 28 kız anneleriyle birlikte dikiş nakış öğreniyorlar. Kızlar kurs hocalarından öğrendiklerini daha sonra annelerinin yardımıyla pekiştiriyorlar. Bilecik Belediyesi ve Halk Eğitim Merkezi ortaklığında düzenlenen dikiş nakış kursu bu yılda bir ilk gerçekleştirerek annelerinin yanına kızları da kursa katıldı. İstasyon Mahalle Konağı'nda düzenlenen kursa 28 analı kızlı kursiyer dikiş nakış öğreniyorlar. Yapılan kurs hakkında bilgi veren Bilecik Halk Eğitim Merkezi Giyim Bölümü Öğretmeni Zübeyde Selçuk, bu sezon anneli kızlı olmak üzere 28 tane öğrencim var. Bize annelerimiz kızları ile birlikte öğrense diye bir fikir geldi. Kızların hepsi lise ya da üniversite mezunu. Biz de uygun gördük. Müdürümüzle görüştük. O da uygun gördü. Daha sonra bu şekilde ilerledik dedi.
İstasyon dikiş kursunda anne kız kursu olarak yeni kursumuz başlamıştır. Kızımla birlikte kursa geliyoruz. Hocamıza rica ettik. Sağ olsun bizi kırmadı. Kızlarımızla birlikte kursumuzda dikiş öğrenmeye çalışıyoruz yani. Yani baştan istememişti açıkçası. Çok ilgisini çekmemişti. Ama şimdi bilmiyorum, inşallah memnun kalır. Bundan sonra devam eder. Açmak, yeni ürünler çıkartıyoruz kendimize. Hani kombin olarak tasarlıyoruz. Çok güzel, hoşumuza gitti yani. Bizim için çok eğlenceli ve istihdam adı altında gerçekten güzel bir yer oldu burası bizim için. Bilecik Belediyesi'ne de Halk Eğitim'e de teşekkür ederiz.
Bu iş benim hep aklımdaydı ama bir çalışma şeyinden dolayı gelemedik. Emekli olduktan sonra ilk şeyim buraya gelmek oldu. Burada bir kurs olduğunu duydum. Çok sevindim. Hemen kaydoldum. Kızım da yeni mezun olunca bir şeyler, anne ben de gelebilir miyim, bir şeyler yapabilir miyim dedi. Ben de yapabileceğini söyledim. Beraber geliyoruz. Daha bir iyi oldu, daha eğlenceli oldu kızımla. Onun da bir şeyler yaptığını görünce mutlu oldum.
Annemle dikiş kursuna gelmek istedim. Onunla vakit geçirmek istedim. Burası çok güzel. Yeni şeyler öğreniyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor. Hocamıza da çok teşekkür ederim. Aynı zamanda anneme de teşekkür ediyorum. Birlikte vakit geçirme fırsatı sunduğu için bana.
Makineye hakim olmak lazım.
Böyle kumaşı kontrol edeceksin. Ayağı kaydırmadan.
Günlük olarak bayanlarımızla vakit geçiriyoruz. Kesim yapıyoruz. Kesim üzerinde pratik kesim, kalıpla kesim nasıl uygun görürlerse o şekilde devam ediyoruz. Anneli kızlı olmak üzere 28 tane öğrencim var. Teklif sunuldu. Annelerimiz dedi hani kızlarımız da öğrense tarzında konuşuldu. Hepsi lise mezunu ve üniversite mezunu. Biz de uygun gördük. Müdürümüzle görüştük. O da uygun gördü. Daha sonra bu şekilde ilerledik.
İstasyon mahallemiz Bilecik'imizin en uzak mahallelerinden bir tanesi. Lise mezunu, üniversite öğrencisi veyahut da üniversite mezunu olan genç kızlarımız mahallede sıkılıyorlar yaz sezonda haliyle. Annelerden ve kendilerinden teklif gelmişti. Hocamızla görüştük. Kendileri için böyle bir özel bir kurs açmış olduk yaz sezonu için. Hem sosyalleşiyorlar, hem efendim <clears throat> dikiş öğreniyorlar. Kaliteli bir zaman geçirerek anneli kızlı olmak üzere birbirleriyle vakit geçiriyorlar.
Böyle alacağım. Önce bunun önünü ayarlıyoruz.
Saliha Hanım Saliha Hanım gelecek mi?
Böyle.
Biraz gelecek mi? Evet. İyi olmadı.
Koyuyoruz. Kollarını çiziyoruz.
Dedin mi sen?